How, how you like that? You gon' like
Oğlum altmış bir Shades of Lux'ı taşısak zaten herkesi taşıyabiliriz demektir. Kanka ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız siz? Aa, gece gece tiplere bak. Vallahi roketle gezerim bak. Ha, bugün izlediğim bir maçta Jinx çok kötü kaybediyordu Samira'ya. İnşallah bizim de sonumuz öyle olmaz. iki level olduk. Gayet güzel bir takas. Akşam akşam gelen tiplere bak diye bir boş gelmiş Predelta'dan. Predelta yapıyorsun bu spora. Yasuo Gwen'i mi kesti ilk kan döküldü? Ah. İzin çıkmaz kanka. Ben de koyacağım flash'ı, yapacak bir şey yok. Hook'u geliyor bunun. Yukarı dojlayacağız. Yukarı dojlayacağız. Atmadı. Yasuo nasıl bir kafa yaşıyor lan şu an? Yalan söyleme gözlerime bak yazıyor sürekli çete. Yardım et yardım et yazıyor bir de. Allah'ım aklı başında takım arkadaşı nasip et. Ne yapmış adam? Yardım et yardım et yardım et yardım et yazmış. Gözlerime bak yazmış. Yardım ete devam etmiş bir güzel. İyice devam etmiş. Bir de yalan söyleme gözlerime bak yazmış. Adam ay aklı başında takım arkadaşı beni niye bulmuyor? Bana öldün. İyi oldu. Adam kafayı yemiş arkadaşlar. Oğlum doğusuna niye beş bin defa yardım et yazsın? Şarkı sözü değil mi bu işte? Rain Man'in şarkısı değil mi bu oğlum? Yardım et yardım et. Bir ara her arabada çalıyordu. O işte. Adam onu yazıyor. Manyak ya. Lan! Oğlum. Tamam vakit kazanalım da yavaş gelsin en azından. Adam hala yardım et yardım et yardım et yazıyor ya. Manyak ya abi. Aklı başındası bizi bulmuyor arkadaşlar. Gerçekten bak. Aklı başında olanı bizi bulmuyor. Nerede delisi manyağı var? Zınk diye yanımda spawn oluyor abi. Bak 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 geliyor. Atma oku. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz abi.
Oturun bakalım oraya bir. Menzilim var kanka benim. Bende menzil var kanka. Kanka bende menzil var. Ben vurabiliyorum uzaktan. O yüzden aldım zaten bu çarı. Bak geri dönüş takasını aşırı kötü oynadı rakip bot lane. Ben bir cleanse bastım, Ignite'ı söndürdüm. Gayet güzel. Cleanse çok iyi gidiyor ya Samira matchup'larında. Bitkinliğe basıyorsun, Ignite'a basıyorsun, hook'lara basıyorsun. Gayet iyi oluyor yani. Geri dönüşünü çok kötü oynadıkları için kaybettiler burada. Burayı tutacağını mı sanıyorsun sen? Tutacağını mı sanıyorsun burayı? Tutamadım. Gayet iyi. Şimdi kaçış arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz bu arada. Gayet iyi oynadık buraya. Ellerimize sağlık diyoruz. B tuşuna basıyoruz. Lee Sin kaşınacağım diyor. Kaşın kanka, ben bait olurum. Bak yem olacağım arkadaşlar. Bak yemin tipine. Yatın oğlum aşağı doğru. Yatın oğlum aşağı doğru. Jinx'i beklettik. Değdi galiba Jinx aldığımıza. Şimdi korkum Fiddlesticks benim biliyorsunuz. O yüzden şuraya bir totemleyelim. Çıkmasın oradan. Yani Samira'ya karşı Jinx'in neden iyi bir seçim olduğunu galiba anlatabildim. İyi gidiyor aslında doğru kullanılırsa. Gördüğünüz gibi biz de şu anda Samira'ya karşı çok zorlanmıyoruz açıkçası. Ama bu tabi Samira'nın bizi hiç zorlamayacağı anlamına gelmiyor. Oyun ilerleyen aşamasında da en ufak hata yaptığınızda Samira aklınızı alabilen bir karakter. Çok dikkatli olmanız lazım. Hala yazıyor mu yalan söyleme gözlerime bak diye? Abi. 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 Buralarda Fiddlestick var arkadaşlar. Fiddlestick. Buralarda bir yerlerde şu an. Sen çok kaşındın. Öldün sen. Öldün sen. Adam atıyor vallahi ultiye. Huh, mana bitti. Daha çalışırdım da mana bitti. Buraya yardım gerekiyor arkadaşlar. Taktiksel bir desteğe ihtiyacım var. Hmm. Senden ultisi bir destek olabilir. O yüzden gayet iyi. Senden ultiye güvendik burada. İyi ki de güvenmişiz. Gördü hemen burayı. Bir kili biz aldık. Bir kill de kardeşleri. Gayet iyi. Abi yardım et yardım et yaz. Mantıklı. Mantıklı. Her tek sandılar beni. Destek gelmeyecek sandılar ama ben senden ultisini zaten onlar daha girmeden görmüştüm. Size de söylemiştim. Öyle de oldu. Onlar bunu düşünemediler.
Tam Senna doğduğunda da adamların üstüne koştum. Bu sayede bana saldırdılar. Gayet şu an aklımızla savaşıyoruz yani. Zihnimizle savaşıyoruz. Öldün kanka sen.
Kalpler birlikte atar.
Hadi bakalım gel de bir hook dene bana. Ee, ee, basacak da bizi mi keseceksiniz? Gidelim Beyza hemen. Aha. Oyna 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 vur. Vur oğlum, alıyoruz vur. Vur oğlum vur, öldürüyoruz vur. Vur. Vur buna vur. Ya sen de vur ama sen de vurmazsan ölürüz. Sen ne? Vursana. Ölen isim oldum ben. Wilson Paşam eşya. Tep adam artık ne yapıyorsun? Abi çok kötü oynuyorlar bunlar. Sen hadi. Uç artık. Kalk. İnanılmazsınız ya. Vallahi inanılmazsınız. Yok bunlar oynamıyor. <laughs> Kafayı yemişsin sen ya Yasuo. Sen kafayı yemişsin kanka. Yasuo manyak olmuş arkadaşlar. Abi. Bak samimi söylüyorum Rain Man kendi şarkısını bu adam kadar söylememiştir daha. Başka hiçbir şey yazmadı adam ya. Ha, gözlerime bak yazmış şimdi. Baba bir yalan söyleme, bir gözlerime bak. Ben anlamıyorum yani sizi. Bir lestik geldi arkadaşlar. Kiting. Öldük. Değil mi? Yani. Bu kesin yani. Hay YouTube bu. Biraz para harcayalım. Şunu alalım. Ebedi'yi almamız gerekiyor arkadaşlar artık. Acil. Kazmaya paramız yetiyor. Bize Fiddle ultisi çok bozdu orada da. Takımı olmuyor. Söylüyorsun. Ne yapıyor bu? Ölüyor ne oluyor yazıyor adam. Son beş dakikadır. Oyundan düştüm. Normal beştir böyle ölüyorsun oğlum. Vlad'ı salın penta atıp gelsin diyor. Vlad harbiden canavar gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yani o Vlad şu anda canavar gibi bir şey. Ben size diyeyim. Onu salsak harbi atar pentasını. Şş, alo alo.
Aramızdaki şarkı.
Yürü, yürü, yürü. Ulan Thresh ne yapıyorsun lan burada? Ha, oralarda biri var arkadaşlar. Hook yemek isteyen varsa gidebilir. Fiddle'ın korkuluğu kırabildik mi? Kıran isim olduk mu? Olmuşuz.
Tamam biz alalım ya. Vuralım alalım kanka. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Aha. Aha. Kanka yapmayın şu hataları artık. Kanka yeter artık, yeter mi? Satmasak mı artık? Gwen Baba buradaymış. Çıkalım hemen. Gelelim bir de ittirelim. Değil mi? Yani bir sıkıntı var çünkü belli. Bunu nasıl çözeceğiz yani? Gwen'i yakalayalım diyor. Mantıklı bir hamle aslında Gwen'i yakalamak. Hızlıca Gwen'e kapandık şu anda takımca. Ya bu adamı burada kestik kestik kesemedik, zaten video bitti. Kestik galiba arkadaşlar biz. Oha! Oğlum kesemedik mi biz beş kişi bir Gwen'i? Biz bu oyunu kaybettik arkadaşlar, yani size diyorum. Öngörüde lose'a basanlar kazandı şu anda. Şu an öngörüde lose'a basanlar kazandı. Ben size diyeyim. Koy E'yi agresif Ezreal hadi. Aynen öyle. Kal bakayım orada şimdi. At o flash'ı öl kanka orada. O flash'ı at orada öl. Nasıl baitledim E'sine? W tutturup E atacağını biliyordum arkadaşlar. Pozisyon aldık. Dümdüz pozisyon aldık. Başka hiçbir şey yapmadık. <laughs> Free diyor. Abi inanılmazlar kanka. Gerçekten inanılmazlar ya. Yani pozisyon alma dersi verdik. İlkokullarda okutulacak bir pozisyon alma dersi. Adam free yazdı ya. İnanılmaz yani. Flash'ımın gelmesini beklemem lazım. Adamın amcası Riot'ta çalışıyormuş. Yani inananlar hemen chat'e bir artı bir yazdı. Ben diyeyim. E adamın amcasının Riot'ta çalıştığına inanan varsa chat'e artı bir yazsın arkadaşlar. Ben inandım, artı bir. Ben inandım yani. Kesinlikle. Kesinlikle ya.
Aramızdaki şarkı.
Adam dokuz on oldu. K D A'sı bitti adamın.
Allah da cezanı vermesin. Cleanse'e basamadım, öldüm. Ya şu çalda Fiddle'ın yeri ya. Harbiden Fiddle'ın yeri. Tüm Fiddlesticks'ler orada abi. Biliyorum orada olduğunu. Dedim pushlayıp kaçarım. Öldüm. Base bozacağım. Çok güzel asist aldık bedavadan arkadaşlar. Bedavadan asist aldık ki. Vlad'ı korkuttular. B atacağım. Sonra red, sonra bot. Bu fight bir penta gelir mi bilmiyorum da gelebilir. Yasuo yok şimdi. Bizim burada bunlara hafif base attırmamamız lazım. Allah belanı vermesin. Yasuo bitirmen lazım oğlum oyunu. Kes Gwen'i, kes. Kesmen lazım oğlum. Ne oldu? Bir şey oldu. Darli hayran olmuş. Çok teşekkürler. Artık abone de olabileceğin Darli. Kontrol et nasıl olunuyorsa o senle. Abone de bedavaya olabilirsin. Aman aman her şeyi kaçırdı Samira. Her şeyi kaçırdı Samira. Neredeler? Base'i bozuldu mu onun? Abi bozulmadı ya. Base'i bozulsa oyun bitiyordu. Şimdi Kadim bir dakika. Oğlum Kadim'i alacağız biz kanka. Bu sattı. Bunu kesmeniz lazım. Çok güzel. Benim flash'ı aldı ama kendi de öldü. Bitti mi oyun? Bitmez oyun. Nereye bitiyor? Deli Yasuo'yla kaldık. Öldüm, tek yedim. Kesti Yasuo. Oha! Oğlum Samira on altıya yedi olmuş. Çal lan şunu bari çal. Hadi oğlum. Aman aman Ezreal ölüyormuş. Tamam baron alamamışlar. Ama kadimleri var. Savaşamayız şu anda. Bizim takım. Sakın. Mümkün değil savaşamayız. Ezreal'ı aldınız. Fiddle oraya ultiyle girerse bitiyor ama oyununuz. Baksana adamlara. Fiddle oraya abi gösteriyorum bir de. Diyorum ki bak oradalar yani. Daha ne yapalım arkadaşlar? Daha gösteriyorum yani. Sen de gitti kafa attı oraya. Bırakacağız, yapacak bir şey yok. Adamlar alacak. Dümdüz bırakacağız arkadaşlar burayı.
Tamam. Çıkalım. Yasuo yine oyalayın yarı taktiğini deniyor ama oyalayamıyoruz. Oyalayamıyoruz yani. Vlad öldü, oyun bitti baba. Vlad öldü, Lee de öldü herhalde. Hepsi öldü orada şimdi. İyi, iyi, bir Vlad'ımız ölmüş. Ne kadar kaldı kadimlerine? yüzde yetmişi bitmiş. Tamam tamam, biter bu, dayanalım. Fiddle'da ulti yok en azından. Bunun bilincindeyiz. İyi de senden kayar adam bana da gelir kanka. Kaybettik abi. Sarhoş Yasuo ve saz arkadaşlarını taşıyamadık. Güzel oynasak da yetmedi. Yapacak bir şey yok. G G V P.